Merhaba, biz Manifest.
Merhaba, biz Manifest.
Bugün Cosmopolitan'ın bizim için hazırladığı Hangi Manifest Kızısın Cosmo Quiz'ini çözüyoruz. Kendini kötü hissettiğinde ne yaparsın? Kendimi spor salonuna atarım. Ailemle zaman geçiririm. Bir an önce toplamaya çalışırım. Ayna karşısına geçer dans ederim. Kedilerime sarılırım. Ne yapacağım başka? Hemen arkadaşlarımla buluşurum. Ben ailemle zaman geçiririm. <laughs> İnsanın kişiliğini ele veren kritik bir soru. <laughs> Küçükken hangi Winx karakteriydin?
Ben Stella'ydım bence.
Çok belli.
Ben Bloom'dum.
Ya.
Evet.
Main karakter. Yeah.
Ben hep Bloom oluyordum. Arkadaşlarına senin en iyi özelliğini sorsak ne derler? Güçlü oluşun, duygusallığın, azimli oluşun.
Gerisini okuma bence. <laughs> Okumak istiyor muydun?
Duygusallığım dedi bu arada, karıştırmazsınız diye düşünüyorum ama.
En sevdiğin rengi seç. Pembe!
Wow.
Gerçekten. <laughs> Gerçekten. Yemin ederim. Son olarak Big Five performanslarından favori şarkını seçer misin? Espresso Sabrina Carpenter, Bir Tanecik Aşkım Gülçin Ergül, Ara Zeynep Bastık, Öpücük Zekiye Arkun, Zamansızlık Manifest, Salla Atiye.
Gerisini okuma bence.
Bir Tanecik Aşkım.
Ya.
Aa!
Lidya çıktı, inanamıyorum.
Lidya çıktı.
Nasıl olur?
Sen de Lidya gibi duygusal ve özverilisin. Hislerini sonuna kadar dolu dolu yaşayabilen sürprizlerle dolu bir kişiliğe sahipsin. Sevdiğin kim ve ne varsa kendine adamaktan çekinmiyorsun. Bu bazen yorucu olsa da aslında senin en büyük gücün.
Ya. Bakalım ben hangi manifest kızıyım?
Hadi bakalım.
Umarım Sueda çıkar. Kendini kötü hissettiğinde ne yaparsın? Ben genellikle hemen arkadaşlarımla bir buluşurum. Küçükken hangi Winx karakteriydin? Kesin bana Layla dediniz ama ben Flora'ydım. Arkadaşlarına senin en iyi özelliğini sorsak ne derler?
Pozitif
Pozitifliğim. En sevdiğim renk tabii ki yeşil.
Yeşil.
Son olarak Big Five performanslarından favori şarkını seçer misin? Salla kalbimde çok ayrı bir yer edindi.
Ya.
Tabii. Ve
Aa, kendin mi
Ya.
evet, ben kendim çıktım.
çıktın? Wow.
Özelliğini oku.
Özelliğimi okuyorum. Ben de Sueda gibi tutkulu ve çalışkanmışım. Kendin olmak senin için öyle doğal ki bunu yanındakilere de bulaştırıyor.
Doğru.
Zoal.
Kendini hemen sevdiriyorsun.
Doğru.
Herkesin hayatında ihtiyacı olan mor rengi gibisin. Enerjik, sevgi dolu ve benzersiz.
Ay kız.
Ya.
Ay ne güzel yazmışsınız. Çok teşekkürler.
Kaleminize sağlık.
Çok zoalsın Sueda.
Evet.
Doğal.
Zoal.
Şu an %100 doğru işliyor test.
Bulaştırdığı doğru. Evet. Zokita'ya verelim bence.
Bakalım ben hangi manifest kızıymışım? Kendini kötü hissettiğinde ne yaparsın? Yani yüksek ihtimalle kedili şık benim için yazıldı ama maalesef ben arkadaşlarımla buluşurum genelde. Winx'ten de şu an Muse'a sanılsam da ben hep Stella'ydım.
Daha şok olduğum bir şey yaşanmadı yani şu hayatta.
Gerçekten. Hep Stella'ydım ama ben bu arada Winx değil, Trix'ten kötü kızlardandım yani.
I see.
Icy değil, Darcy'ydim.
Ders.
Darcy. Ters köşe bu.
Koray Bey'in kardeşi.
Artık Icy'yim.
Koray Bey.
Arkadaşlarına senin en iyi özelliğini sorsak ne derler? Pozitif kişi.
Çok doğru.
Bence açık sözlüyümdür ama siz söyleyin.
Evet, açık sözlülük.
O mudur? En sevdiğim renk sarı aslında. <laughs> Yok, mavi gerçekten. <laughs> Son olarak Big Five performanslarından favori şarkın. Tabii ki zamansızlık ama yarışma süreci içerisinde Zeki Öpücük. Aa, Esin çıktı! Esin! Nasıl Zoktay <laughs> Biliyorum çünkü beni düşünerek yazılan şıklar çok belli ama biraz yanlış <laughs> tanımışım gibi.
Açık sözlülük ve Stella yüzünden çünkü.
Sen de Esin gibi pozitif ve <laughs> özverilisin. Kendinden önce. Sen de pozitif. İşte neyse okuyorum. <laughs> Okuyamıyorum.
Ben nasılmışım onu öğrenelim bari.
Of. Devam daha komik. Okusana. Bak tam ben.
Kendinden önce başkalarını düşünüyor, sevdiklerin için elinden gelenin fazlasını yapıyorsun.
Bu doğru.
Doğru. Zorlukları kimseye belli etmeden kendi başına çözmeye çalışıyorsun ama sana sarılmaya hazır pek çok kol var. Neden biliyor musun?
Ay ağladım resmen.
Çünkü sen adeta insanın içine su taşıyorsun.
Evet. Ne var ya?
Bir şey diyeceğim, ben burada sadece kendime teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Demek ki gerçek kişiliğim buymuş.
Al annem. Biz Zoktay'la aynı kişiyiz aslında.
Aynen öyle.
Kendimi kötü hissettiğimde aslında bu yok. Ben kendimle baş başa kalırım. Bu en çok hangileri olur? Bir an önce toplamaya çalışırım mı? Kedilerime sarılırım mı?
Evet, bence oydu.
Ama daha biraz içime kapanıyorum.
Bence sen o zaman kedilerine sarıl.
Toplamaya çalışırsın. Bence
Toplamaya çalışırım diyeyim. Kedilerime sarılırım diyeceğim ya. <laughs> İnsanın kişiliğini ele veren kritik soruya geçtim. Hangi Winx karakteriyim? Ben şu an ne kadar Bloom zannedilsem de <laughs> ve olsam da Stella'ydım. <laughs> Stella'ydım küçükken. Arkadaşlarına senin en iyi özelliğini sorsak ne derler?
Güçlü oluşum.
Anneliğim.
Güçlü oluşum diyeceğim. En sevdiğin renk kırmızı gerçekten bunlar arasında. Normalde siyah. Son olarak Big Five performanslarından favori şarkını seçer misin? Ben bunlar arasında Espresso diyeceğim, evet.
Evet. Hakkıdır.
Ben çıktım!
Yeah!
Anne!
Sen de Mina gibi olgun, anlayışlı ve güçlüsün. Hem kendinin hem etrafındakilerin neye ihtiyacı olduğunu hemen anlayacak doğal bir yeteneğe sahipsin.
Ya.
Ne olursa olsun gözyaşlarını silip ayağa kalkmakla kalmıyor. Herkesi de kendinle birlikte yükseltiyorsun. Ağlayacağım.
Teşekkür ederim.
Çok tatlı. Bakalım ben hangi manifest kızıyım?
Hadi bakalım.
Kendini kötü hissettiğinde ne yaparsın?
Bence bu bir an önce toplamaya çalışırım, yapılacak işler var. Bu biraz ben gibi hissettirdi.
O daha çok.
Ama ben öyle değilim. Ben de arkadaşlarımla vakit geçiririm.
Aa.
Evet. Çünkü onu düşünmek istemem o an yani. Aynen. Biraz uzaklaşmam lazım. Hangi Winx karakteriyim? Küçükken şeydim yani. Esmer olduğum için hani tamamen dış görünüşten.
Layla mı?
Bir de doğayı sevdiğim için Flora'ydım yani.
Flora.
Aynen. Arkadaşlarına senin en iyi özelliğini sorsak ne derler? Azimli oluşun.
E tabi.
Evet. Evet.
Bas ona hemen.
<laughs> Evet. Ona bas.
Basma.
En sevdiğin rengi seç. Pembe. Ama ben morum. O da esmer pembe olduğum için.
Pinkiz.
<laughs> Sıkıntı yok.
Esmer pembe.
Son olarak Big Five performanslarından favori şarkını seçer misin? Salla.
Tabii ki.
Lidya çıktı.
Aa, pembe seçtin çünkü.
Evet.
Renklere göre bence cevap.
Pembe seçtiğim için aynen olabilir.
Ay yo, o zaman ben niye seçtim?
Bence senin seçeneğinde pembe de vardır bu arada. En sevdiğin renklerinde. Çünkü bu bilinen bir şey yani.
Evet.
Biz tam tanıtamamışız.
Pembe olmalı.
Kendini kötü hissettiğinde ne yaparsın?
Heh.
Direkt ayna karşısına geçerim. Bacaklarım ağrıyana kadar dans ederim.
Gerçekten.
Ben şu anda sadece fırsatım olmadığı için ağlama seçeneğini seçmek zorunda kalıyorum. <laughs> Normalde özellikle yarıştığım dönemde 6-7 saat hiç durmadan o topuklularla dans edip ağladığımı hatırlıyorum.
Ay.
Ben buyum. Ben buyum be. Küçükken hangi Winx karakteriydin? Flora.
Aa,
Flora mıydın aşkım?
Evet.
Stella'sın bence sen.
Ben hiç Stella değildim.
Şifasın ama sen Flora'sın.
Ya evet, ben Flora'yı bir de çok beğeniyordum.
Evet, bence de Flora. Aynen. Evet.
Stella'nın saçları sarı ama ben hep böyle kumral olmak istiyordum işte. Arkadaşlarına senin en iyi özelliğini sorsak ne derler? Bence güçlü oluşumu da söylerler ama pozitif kişiliğim diyorum çünkü o daha baskın.
O daha baskın. Evet.
En sevdiğim renk mavi.
<laughs>
Ben sarı çok da sevmem aslında ama sarıya benziyorum bence.
Zeynep Oktay mı geliyor?
Hadi ya, biri de Zok.
Seviye benziyor.
Esin Zoktay çıksa çok gülerim.
Çok iyi olur.
Çok gülerim.
<laughs> Son olarak Big Five performanslarından favori şarkını seçer misin? Zamansızdık Manifest. Çünkü onda dansçıydım.
Oo.
Esin çıktı.
Ya.
Yes.
Bir şey söyleyeceğim. Hilal ve Zoktay için cevap verebilir miyim hemen?
Evet.
Onları da okuyalım. Kedilerine sarılsın. Musa olsun.
Diyorsan.
Sınır çizebilsin.
Evet,
Aa, öyle bir şey de
Mavi olsun ve öpücük olsun.
evet var. Mavi.
Zeynep Oktay.
Evet.
Ne yazıyor?
Evet.
Sen de Zeynep gibi çok yönlü ve yaratıcısın.
Oku bakayım.
Kendi başına zaman geçirmeyi ve yeni şeyler denemeyi çok seviyorsun. Kendine ait bir dünyan var ve oraya herkesi kabul etmiyorsun. Dışarıdan insanlara soğuk görünebilirsin. Ama ve lakin bağ kurmak senin için zor olsa da her şeyden önemli. Doğru.
Ya.
Çok doğru. Sen Zeynep Oktay'sın.
Teşekkürler. Öyleymişim.
<laughs> Şimdi Hilal oluyoruz.
Bir an önce toplamaya çalışırsın, işlerim var.
Kesin.
Layla mı desek?
Flora ya ben.
Flora mı?
Bence Layla.
Layla bence.
Tekno ya, tekno
Tekna mı acaba?
Tekna.
bence.
Tamam,
Aa, tekna
Aa,
Tekna.
tekna.
Tekna biraz.
Güçlü oluşun da olabilir bu, biliyor musun?
Azimli oluşun bence.
Bence de azimli.
Azimsin sen.
Evet evet azim.
Mor.
Mor.
Salla. Hilal yelekli.
Yes!
Sen de Hilal gibi çalışkan ve çok yönlüsün. Kendini geliştirmek senin için büyük bir tutku. Nasıl yapıyorsun bilmiyoruz ama hem işine hem sosyalliğine zaman ayırabiliyorsun hem de bilgisayar mühendisliği okuyabiliyorsun. Bunu ben ekledim. <laughs> Bunları yaparken tarzından da ödün vermiyorsun üstelik. Bravo! Biz hangi manifest kızı olduğumuzu öğrenmiş bulunduk. Siz de kendinizin hangi manifest kızı olduğunuzu öğrenmek istiyorsanız eğer link bırakıyoruz galiba. Linkten <laughs> testi çözüp hangi manifest kızı olduğunuzu öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sizi seviyoruz efendim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.